Dostlar selam. Harry Potter evreninde söz konusu Hogwarts evleri olunca genellikle en çok konuşulan Gryffindor ve Slytherin oluyor. Kahramanlarımız çoğunlukla Gryffindor'da. Kötü adamlarımızın çoğu da Slytherin'de toplanmış gibi. Ravenclaw zeki ve meraklı öğrencileriyle kendine ayrı bir yer buluyor. Peki ya Hufflepuff? Siyah sarı renkleriyle, alçak gönüllülüğüyle, sadakatiyle tanınan bu ev. Çoğu zaman arkada kalan ev gibi görülse de aslında büyücülük dünyasında çok ama çok önemli bir yere sahip. Çünkü Hufflepuff sadece çalışkan ve sadık öğrenciler yetiştirmedi. Aynı zamanda inanılmaz derecede güçlü cadı ve büyücülere de ev sahipliği yaptı. Bugün sizlerle tarihin ve hikayelerin tozlu sayfalarından çıkıp Harry Potter evreninin en güçlü 10 Hufflepuff öğrencisini sıralayacağız. Videonun sonunda da size soracağım. Sizce Hufflepuff'tan çıkmış en güçlü büyücü kimdi? Yorumlarda buluşalım. Hazırsanız başlıyoruz. 10. Şişman Keşiş. Hufflepuff'ın simgesi haline gelen yerleşik hayalet. Ama onun hikayesi biraz karanlık. 10. yüzyılda yaşamış olan Şişman Keşiş aslında oldukça nazik, yardımsever bir adamdı. Sihirli yeteneklerini Muggle'ları iyileştirmek için bile kullandı. Ama işte Orta Çağ'ın karanlık dönemlerinde bu iyi niyet rahip arkadaşlarının gözünde büyük bir suçtu. Onun yaptığı iyilikler dönemin katı dini kurallarıyla çatışınca idam edildi. Fakat öldükten sonra Hogwarts'a geri dönmeyi seçti. Ve o günden beri yüzyıllardır Hufflepuff öğrencilerinin yanındaydı. Bir düşünün, Hogwarts'ta hangi evin hayaleti, öğrencilerini asla yalnız bırakmayan, onlara daima gülümseyen bir figür. Bu bile Hufflepuff'ın değerlerini gösteriyor. 9. Woodcroft'lu Hengist. Bugün Hogwarts öğrencilerinin hafta sonu kaçamak yaptığı, balkabağı suyu içtiği, Zonko'dan şaka malzemeleri aldığı Hogsmeade köyü. İşte onun kurucusu Woodcroft'lu Hengist. Muggle zulmünden kaçmak zorunda kalmıştı. Doğduğu yerden kovulduktan sonra İskoçya'da yeni bir yaşam alanı kurdu. Bu köy sadece Hogwarts öğrencilerinin değil, tüm büyücü dünyasının buluşma noktası haline geldi. Düşünsenize, Hogsmeade olmasa belki de 3 süpürgedeki o unutulmaz sahneleri göremeyecektik. Ya da Honeyducks'ın o enfes şekerleri hiç var olmayacaktı. Yani Hogwarts evrenine çok önemli bir katkı yapan büyücü kesinlikle Hengist'ti. 8. Cedric Diggory. Cedric, hepimizin kalbinde ayrı bir yer. Hufflepuff'ın en bilinen yüzlerinden biri. Hogwarts'ta sadece popüler değil, aynı zamanda adaletli ve yetenekliydi. Quidditch'te Gryffindor'u bile yenecek kadar başarılıydı. Ama en önemlisi 3 büyücü turnuvasına katılan Hogwarts şampiyonlarından biriydi. Turnuva boyunca zekası, öngörüsü ve liderliğiyle hep öne çıktı. Gerçekten güçlü kılan şey karakteriydi. Harry ile paylaştığı o son anı hatırlayın. Hortkuluğun olduğu mezarlığa birlikte gittiler. Eğer Cedric orada olmasaydı, Harry belki Voldemort'un dönüşünü engelleyemezdi. Cedric hayatını kaybetti ama Hufflepuff'ın onur anlayışını en iyi şekilde temsil etti.
7. Pomona Sprout. Harry'nin döneminde Hufflepuff'ın başkanı olan Profesör Sprout, bitki bilim konusunda adeta bir dahiydi. Mandrakeler sayesinde Sırlar Odası'ndaki taşlaşan öğrencileri kurtardı. Yıllar boyunca Hogwarts'ta sadece öğretmenlik yapmadı, aynı zamanda okulu savundu. Özellikle Hogwarts Savaşı sırasında ölümcül büyülü bitkileri düşmanlara karşı kullanarak inanılmaz bir savunma hattı kurdu. Düşünün, bir bitki bilimcinin savaş sırasında stratejik bir komutana dönüşmesi. Sprout sadece bir öğretmen değil, aynı zamanda bir savaşçı, bir koruyucuydu. 6. Grogan Stump. Siyasetten bahsetmeden Hufflepuff'ın gücünü anlatamayız. Grogan, 19. yüzyılın en popüler ve başarılı büyü bakanlarından biriydi. Onun en büyük başarısı büyülü yaratıklarla ilgili yasaları yeniden düzenlemesiydi. Evcinleri, goblinler, kurt adamlar, hatta hayaletler bile onun reformları sayesinde farklı kategorilerde haklara kavuştu. Bugün büyücü dünyasında çeşitliliğe ve adalete biraz olsun önem veriliyorsa bunun en önemli öncülerinden biri kesinlikle Grogan Stump'tır. 5. Artemisia Lufkin. Tarih yazan bir isim Artemisia Lufkin. Çünkü o ilk kadın büyü bakanı. Göreve geldiğinde büyük bir cesaret örneği sergiledi. Uluslararası Büyü İşbirliği Departmanı'nı kurarak büyücü dünyasını küresel anlamda bir araya getirdi. Quidditch Dünya Kupası ve 3 büyücü turnuvası gibi dev etkinlikler onun döneminde organize edildi. Yani Artemisia sadece güçlü bir büyücü değil, aynı zamanda büyücü dünyasını birleştiren bir liderdi. 4. Bridget Wenlock. Sayıların büyülü dünyasına hoş geldiniz. Bridget Wenlock, 13. yüzyılın en ünlü aritmansi uzmanıydı. Onun araştırmaları sayesinde 7 sayısının büyücü dünyasındaki önemi keşfedildi. Ve bu önem Harry Potter serisinin her köşesinde karşımıza çıkıyor. Voldemort'un 7 hortkuluğu, Quidditch takımlarındaki 7 oyuncu, Hogwarts'taki 7 yıllık eğitim. Hepsi Wenlock'ın çalışmalarının bir yansıması. Düşünün, yüzyıllar önce yapılan araştırmalar Harry Potter'ın kaderine kadar etki etti. İşte bu gerçek bir güç. 3. Nymphadora Tonks. Listemizdeki en sempatik karakterlerden biri. Tonks, Metamorfomagus yeteneğiyle istediği zaman görünüşünü değiştirebiliyordu. Ama onu güçlü yapan tek şey bu değildi. Tonks aynı zamanda başarılı bir seherbazdı. Ölüm yiyenlerle defalarca karşı karşıya geldi. Hogwarts Savaşı'nda cesurca savaştı. Beatrix gibi en tehlikeli düşmanlara karşı bile geri adım atmadı. Ama Tonks'un gücü sadece büyülerde değildi. Onu asıl güçlü yapan şey ne olursa olsun inancını kaybetmemesiydi. Ne yazık ki savaşta hayatını kaybetti ama ismi cesaretiyle sonsuza kadar yaşayacak. 2. Theseus Scamander. Newt'in abisi olan Theseus tam bir savaşçı ruhuydu. Hogwarts'tan mezun olur olmaz seherbaz oldu ve hızla seherbaz şefine kadar yükseldi. Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Ardından Grindelwald'a karşı mücadele etti. Kara büyülere karşı inanılmaz bir dirence sahipti. Grindelwald'un kara ateşi gibi ölümcül büyülere bile karşı koyabildi. Theseus sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir liderdi. Hufflepuff'ın sadakatini ve kararlılığını en üst düzeyde temsil eden bir büyücüydü.
1. Newt Scamander, Fantastik Canavarlar kitabının yazarı. Ama Newt'i bir numara yapan şey sadece büyülü yaratıklar konusundaki uzmanlığı değildi. Grindelwald'a karşı savaşta da aktif rol aldı. Dumbledore bile ona güveniyordu. Çünkü Newt sadece büyülerde değil, kalbinde de güçlüydü. Merhameti, zekası ve pratik çözümleri sayesinde en zorlu anlarda bile yolunu buldu. Kısacası Newt, Hufflepuff'ın tüm değerlerini temsil eden gelmiş geçmiş en güçlü öğrencisi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu listede Newt birinci olmayı hak ediyor mu? Yoksa Cedric, Tonks ya da Theseus gibi başka bir isim mi zirvede olmalıydı? Yorumlara yazın, tartışalım. Çünkü unutmayın, Hufflepuff görmezden gelinse de aslında büyücü dünyasının en güçlü değerlerini barındırıyor.